Arkadaşlar merhaba. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu anlatacaklarım çevremdeki insanların bana anlattıkları gizemli, korku dolu hikayeler. Konuya nereden başlayacağımı bilemiyorum. En başından anlatmam gerek her şeyi. Öncelikle adım Abdullah. Bir bankada güvenlik görevlisiyim. Evli ve iki çocuk babasıyım. O günleri hatırlayınca tövbe ederim hep. O eski günlerde hemen hemen her gün alkol alıyordum. Hani derler ya, boğazıma kadar günaha batmışım diye. Ben de öyleydim. Ama bir süre sonra bu halim canımı sıkmaya başladı. Artık hiçbir şeyden zevk almıyordum. Alkolden bile. Evde karımla kavga ediyordum sürekli. Çocuklarımla vakit geçirmek istemiyordum. Hayatım sıkıcı bir hal almıştı. Sanki boşluktaydım. O gün izinliydim. Evde oturuyordum. Her şeyden bunalmıştım, sıkılmıştım. Artık bu durum çok kötü bir hal almıştı. Neredeyse intihar edecek boyuta gelmiştim. Dua ediyordum Allah'ım bir çıkış kapısı göster diye. Elhamdülillah Müslümanım ama dini vecibelerimi yerine getirmiyordum. O çok bunaldığım, dua ettiğim o esnada ezan okunmaya başladı. Ezanı okuyan hocanın sesi o kadar güzeldi ki ağlamaya başladım. Bir süre oturduğum yerde ağladım. Sonra kalkıp abdest alıp namazımı kıldım. Tövbe ettim. Her şeyi bırakmıştım. Öyle huzur doluydum ki kelimelerle ifadesi mümkün olmayan bir haldeydim adeta. İlk başlarda camiye gitmeye utanıyordum. El alem ne der? Çünkü alkoliktim. Günler bu şekilde geçiyordu. Karım da memnundu bu durumdan, çocuklarım da. Sonra Kur'an okumaya başladım. Arapça bilmediğim için Türkçe okuyordum. İyi ki Türkçe okumuşum. Çünkü ne anlatmak istediğini anlayıp hayatımı o şekilde yürütmeye çalışıyordum. Kendime çeki düzen vermiştim bayağı. Ama öyle bir alkol alma isteği vardı ki içimde anlatamam. Sanki o içkiyi içmesem ölecektim. Tam evden çıkıp içki almaya giderken ezan okunmaya başladı. Sonra sokağın ortasında durdum. Çünkü bu ikinci kez başıma geliyordu. Benim için çok zor olsa da almadım. Camiye gittim. Namaz bitti, ben tövbe namazı kıldım. Oturdum. Sürekli tövbe ediyordum.
Caminin imamı bana bakıyordu. Gözü sürekli üstümdeydi. Biraz rahatsız olmuştum bu durumdan. Ben içimden diyordum ki galiba beni tanıyor. Bu sarhoşun ne işi var burada diyor gibi geliyordu. Kafamı eğdim, çıkışa yöneldim. Tam çıkacakken hoca bana ismimle seslendi. Abdullah Efendi, gel biraz sohbet edelim dedi. Ben ise hiç beklemiyordum böyle bir şeyi. Hocaya olur hocam dedim. Sonra hocanın odasına gittik. Oturdum. Nasıl olduğumu aileme falan sordu. Sonra Allah tevbeni kabul etsin dedi. Anlat dedi. Nasıl oldu da camiye geldin? Ben anlatmaya başladım olan biteni. Bana sen nefsine galip gelmişsin. Ne mutlu sana. Ama unutma, nefis ölmez. Şeytanın da hilesi bitmez. Bu ikisi en büyük düşmanlarımız dedi. Hocam ne yapmam lazım? Nasıl tamamen kurtulurum dedim. Bu yol dikenli, zor, meşakkatli dedi. Olsun hocam, ben istiyorum dedim. O da bana her gece koruma ayetlerini oku, abdestli yat ve şu zikirleri çek dedi. Ben bir müddet hocanın dediklerini yaptım. İlk olarak gördüğüm rüyalar değişti. Rüyalarımda evliya zatları görüyordum. Hatta bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Hocaya bunları anlatınca zikri fazlalaştır dedi. Dediğini yapıyordum. Ama kendim isteyerek ve şüphe duymadan. Çünkü isteğim Allah'ımın beni sevmesi, dileğim buydu. Bunun için çalışıyordum. Sonra bir gün namaz kılarken etrafım bembeyaz oldu. Ne seccade ne de başka hiçbir şeyi görmüyordum. Etrafım bembeyaz parlıyordu. Namazımı bozmadan devam ettim. Secdeye vardığımda durduk yere ağlamaya başladım. Bu olayı hocaya anlattığımda bana kırk gün oruç tutmamı söyledi. Fazla kimseyle konuşma, hatta evden dışarı çıkma dedi. Ama hocam ben çalışıyorum dedim. O zaman fazla konuşma kimseyle. Sürekli zikir halinde ol dedi. Dediğini yapmaya başladım. Yedinci günde zikir çekerken sanki denizdeymişim gibi dalgalar çarpıyormuş gibi hissettim. Kırk gün bu şekilde geçti ve bir hafta sonra bir rüya gördüm. Kanter içinde kalmıştım. Kalktım, namaz kıldım. Zikre başladım. O esnada beyaz çizgiler görüyordum. Umursamayıp devam ettim. Mevsim kıştı. Zikrimi bitirince balkona çıktım. O soğuk hava beni etkilemiyordu. Üşümüyordum. Bu hal devam etti. Bir süre sonra hocam başka bir camiye atadılar. Başka şehirdeydi.
Olaylar bundan sonra başladı. Bir gece tek başıma uyurken uyku uyanıklık arasında üç uzun boylu, kafaları kırmızı, vücutları siyah olan bana biz cinlerin komutanıyız, sana tabi olmaya geldik. Bunlar da askerlerimiz deyip bana arkasını gösterdi. Her taraf küçük boylu, şişman, cüceye benzeyen varlıklarla doluydu. Bana sen ne istersen biz onu yaparız dediler. Ben sizi istemiyorum, gidin başımdan dedim. Onlar lafımı ikiletmeyip hemen kayboldular. Sonra bir gece seccadede otururken balkondan kanatlı, boynuzlu, keçiye benzeyen bir varlık ellerini önünde birleştirmiş bana o cinlerin dediği gibi sana tabi olmaya geldim diyordu. Emrine girmeme izin ver. Ben onu kabul etmedim. O olaylar beni biraz korkutmuştu. Ama bana zarar veremiyorlardı. Bir zaman sonra öyle bunalmıştım ki tek başıma yaylaya çıkmaya karar verdim. Yaylada o sırada kimse yoktu. Bir ben, bir Allah. Evde gün boyu Kur'an okuyordum. Zikirle meşgul oluyordum. Sandalyede oturup tefekkür ederken sanki yanımda şeffaf, arkası görülebilen bir varlık vardı. Ben içimden la havle ve la kuvvete illa billah deyince yavaşça yanımdan ayrılmaya başladı. Gittiğini görebiliyordum. Ama rüya değildi, bu gerçekti. O gece yatmak için yatağıma yattım. Ama dışarıdan sesler geliyordu. Ayak sesleri ve arı vızıltısı gibi sesler. Ben merak edip pencereden baktığımda ellerinde meşalelerle eve gelmeye çalışan yirmi ya da otuz kara çarşaflı varlıklar bana bakıyorlardı. Beni görünce bağırmaya başladılar. Evi taşlıyorlardı. Ama bir türlü benim olduğum eve yaklaşamıyorlardı. Korkmuştum biraz. Elimi göğsüme koyup Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah dedim. Rahatlamıştım. Kapıyı açıp bağırarak Ayetel Kürsi okurken hepsi kaçmaya başladı. Ben içeri girip yatağıma uzandım. Nereden geldiği belli olmayan bir ses duydum. Sabret, korkma, Allah seninle der gibi. Uyuyakalmışım. Diğer gün gece aynı varlıklar tekrar geldiler. Evin etrafını sardılar. Her yerdeydiler. Ellerinde yine meşalelerle git buradan diye bağırıyorlardı. Gitmezsen seni öldürürüz. Benim içimde hiç korku yoktu. Kalktım. Gidip dışarıdaki cinlerle konuşacaktım. Dışarı çıktım. Beni görünce sustular. Öylece bana bakıyorlardı. Ben yanlarına yaklaşınca onlar uzaklaşıyorlardı. Sizinle konuşmak istiyorum dedim. İçlerinden biri konuş ama bize yaklaşma diyordu. Ben Ne istiyorsunuz benden? Neden gitmemi istiyorsunuz buradan dedim. Biz şu yukarıdaki orman cinleriyiz. Hristiyanız. Sen ne zaman zikretsen rahatsız oluyoruz. Seni istemiyoruz burada. O cin benle konuşurken ben onlara bakıyordum. Vücutları kıllı, kimisi keçi, kimisi maymun şeklindeydi. O cin bir an önce burayı terk et dedi. Benim zikrim sizi neden rahatsız ediyor dedim. Biz yüce babamıza inanıyoruz. Sen la ilahe illallah deyince biz rahatsız oluyoruz dedi. Ben onları dine davet ettim. Efendimiz'i, hatta Müslüman olan cinleri anlattım. Ama onlar umursamadılar. Ben de yarın gideceğim dedim. Sonra bir anda kayboldular. Ben de dediğimi yaptım. Hazırlanıp yola çıktım. Eve varmıştım. Karım, çocuklarım beni görünce çok sevinmişlerdi. Ama evde bir tuhaflık vardı. Her yerde sanki muskalar görüyordum. İçim huzursuzdu. Ben kitapları okuyup kendimi geliştirmeye çalışıyordum. O yayladaki olaydan sonra cinler hakkında kitaplar okumaya başladım ve birçok hadis okudum cinlerle ilgili. Kendimi bayağı geliştirmiştim. Annem ve babam köyde yaşıyorlardı. Onları ziyarete gittik. Köye vardık. Eşyaları yerleştirdik. Çok sevinmişlerdi bizi gördüklerine. Birkaç gün orada kalacaktık. Karım ve annem çok iyi anlaşırlardı. Ben namazı kıldım. Akşam olmuştu. Dışarı çıktım. Annem çay yapmıştı. Bizim bahçede sandalyeler vardı. Bahçeye çıkıp sandalyeye oturdum. Şehrin gürültüsü yoktu. Sessizdi. Ben sürekli tefekkür halindeydim. Her yerde Yaradan'ı düşünüyordum. Yanıma oğlum geldi, oturdu. Bana bakıyordu. Ben de ne oldu, sıkıldın mı içeride dedim. Konuşmuyordu. Oğlum konuşsana dedim. Ses yoktu. Elimi kafasının üstüne koymaya çalışırken elimi ısırdı. Ben elimi bir anda çektim. Bağırıyordu bana. Küfür ediyordu. Ben hemen ona sarıldım, içeri götürdüm. Evdekiler korkuyordu. Ne oldu bu çocuğa diyorlardı. Ben de bilmiyorum, bir anda saldırdı bana dedim. Babam hemen hastaneye gidelim dedi. Arabaya bindik. Hastaneye gittik. Sakinleştirici yaptılar. Uzman doktorlar olmadığı için yarın gelmemizi söylediler. Biz de yarın tekrar hastaneye gittik. Doktor birçok test yaptı. Testlerde hiçbir hastalık belirtisine rastlanmamıştı. Çok şaşırmıştık. Nedeni psikolojik olabilir dedi doktor. Ben anlamıştım asıl olanı. Musallat olmuşlardı. Köye geldik tekrar. Ben oğlumu alıp odaya girdim. Bildiğim duaları okumaya başladım. Oğlum öyle bir ağlıyordu ki anlatamam. Canım yanıyordu onu öyle görünce. Ama bu okumayı yapmam lazımdı. Ben okumayı bitirince oğlum bana bakıp güldü. Uyudu sonra. Ben kimseye bir şey söylemedim. Karıma evde bir şey alıp geleceğim diyerek kendi evime gittim.
Eve varınca okuma yaptım. Sirkeye okuyup suyun içine döktüm ve her yeri temizledim. Balkona çıkıp orayı temizlerken balkon giderinin tıkalı olduğunu gördüm. Açmak için yaklaştım. Bir ipe bağlı dallar vardı. Elime attım, çıkarttım ama giderin içinde bir parça kopmuştu. Onu da çıkarırken altından bir kağıt çıktı bükülü bir şekilde. Elime aldığım anda anladım. Bu bir büyüydü. İçeri girip yedi nas, yedi felak okudum. Besmele çekerek salavatlar getirdim. Yavaşça açtım. İçinde yazanları anlamıyordum. Hemen fotoğrafını çekip hocama gönderdim. Fazla sürmedi. Hocam aradı. Size büyü yapılmış kardeşim dedi. Ailenin dağılması için yapılmış bu. Kağıtta ne yazıyor hocam dedim. Bilmesen daha iyi olur dedi. Sonra bana yapmam gerekenleri söyledi. Bunun için bir hüddam çağırmam gerekebilir dedi. Ve nasıl çağrılacağını anlattı. Gece olmuştu. Hocanın dediklerini yaptım. Beklemeye başladım. Omzumda bir el vardı. Geldiğini anladım. Sonra ona sorular sordum. Bana her şeyi anlattı. Kimin yaptığını dahi anlattı. Ve sonra gitti. Bir an önce dediklerini yapmaya başladım. Kızımın yatağının altında, tahtanın içinde, oğlumun hem yastığının hem de dolabının içinde, salondaki vestiyerden büyü malzemelerini toplayıp bir kaba koydum. Okumaları yapıp belirli bir miktarda sıvı koydum. Sonra o kapta büyüyü yapan, yaptıran ve cinlerin silüetlerini gördüm. Kapağını kapattım. Büyüyü yapan karımın yakın bir arkadaşıydı. Bizi çekemeyip büyü yaptırmış. Sabah olunca onun evine gittim. Karşıma çıktı. Korkmuş gibiydi. Merhaba dedi. Her şeyi biliyorum. Yürü, büyücüye gidiyoruz dedim. İnkar etmeye başladı. Sonra çıkarıp adının yazılı olduğu kağıdı gösterince ağladı. Özürler diledi. Ben umursamıyordum. Büyücüye götür beni dedim. Beraber gittik. Kapıyı yaşlı bir kadın açtı. İçeri girdik. Beli kambur, sakallı biriydi. Büyücü ayağa kalktı. Topallıyordu. Ben yapılanı boz, yoksa yakarım cinlerini dedim. O da bana dün gece beni rahatsız ettiler. Sen ne yaptıysan bana işkence yaptılar dedi. Kollarını gösterdi. Yaralar içindeydi kolları. Dediğimi yapmaya çalışsa da bana bakıp ben bunu yaparsam bir diyet sunmam lazım dedi. Beni ilgilendirmez dedim. Bana musallat olurlar dedi. Ben sinirlenip bağırarak yap ulan şunu dedim. Anlaşmayı bozunca o sırada büyücü boğazını tutuyordu. Nefes alamıyordu. Aynı şekilde karımın arkadaşı da. Yüzleri morarana kadar devam etti bu olay. Sonra nefes almaya başladılar. Ben çıkıp gittim. Köye geldim. Karıma olanları anlattım. Şaşırmıştı.
Bir daha onunla görüşmeyeceğim diyordu. Ve çok sonraları öğrendik. Karımın arkadaşı tuvalette bağırsakları dışarı çıkmış bir halde ölü olarak bulunmuş. Hikaye bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.